iki bin on beş yılından e, bu yol ihale yapıldı. iki bin on yedi yılında müteahhit yol çalışmasına başlattı. Şemdinli'den e, Kayalar Köprüsü'ne kadar yolun büyük çoğunluğunu bitirdi. E, belli aralıklarla ara verdi. Yani iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar neredeyse hiçbir çalışma yürütülmedi. Bu sene çok ciddi bir makine artışıyla çok ciddi bir şekilde yola başladı. Sayın Valimiz Ali Çelik'in gelmesiyle birlikte Sayın Karayolları on birinci Bölge Müdürü kendisi geçen sene ta köye kadar zahmet edip geldi. Köy yola baktı. Yani yol gerçekten durumu çok çok kötü. Yani müdür beyin de gelişiyle birlikte Sayın Valimizin çabasıyla birlikte şu anda çok ciddi bir çalışma var. Bir çalışmaların kesinlikle durmasını istemiyoruz ve yola bu şekilde devam etmesini istiyoruz.
İnşallah bitirecekler. Yani bu yolu e, biraz da bitirmek istiyoruz da bu tozdan kurtulalım. Araç bir kere gidip geliyoruz, tamirciye gidiyoruz. Talebimiz bir anda bitirsinler yani.
Yolumuz çok kötüdür ama bu, bu sene iyi başladılar. Müteahhit bu, bu sene iyi başladı ama e, yollarımız bu sene bitmeyebilir, öyle diyorlar. Çok sıkıntı yaşıyoruz. Her gün biz e, arabalarımızı tamircilere götürüyoruz. Her gün bozuluyor. Bugün de götürdüm. E, Valla bugün de akü civataları kesmişti.
Ne, ne olmuştu bugün ara?
E, çukur, e, çukurlardan dolayı e, bir iki milyar masraf ettim.
E, servisçilik yapıyorum. E, hemen hemen e, aracı, e, bütün e, kira paralarımı aracı, aracıma harcıyorum. Bu yol çok kötüydü, kötüdür. E, şu an çalışmalar başlamış, inşallah bitirecekler. Allah razı olsun valimize, Allah razı olsun, yapıyorlar yolumuzu.